Dur lan, çalıyor. Heh. Alo. Lale, ne yaptın? Sağ ol ya. Maçı yine bize verdin ha. Teşekkür ederim. Dur lan, bu maçı biz kendi hakkımızla aldık. E hani penaltı vardı, vermedin. He, o çok mu tiyatroluktu? He. E verseydin ya, ne olacaktı ya? Eline mi yapışacak? Sanki ilk defa veriyorsun. Yani ilk defa kendi hakkıyla maç aldı. Ne yapacağını şaşırdı. Sakin ol lan. Görüyor musun? Bastım gaza, geliyorum. Kork benden. Lan sen de kork. Sen de kork, geliyorum. O liderliğini alacağım elinden. Bastım gaza, geliyorum. Harbi lan, ilk defa hakkınla aldın, nasıl sevineceğini bilmiyorum lan. Lan Lale'yi niye işin içine karıştırıyorsun? Aldın maçı, daha ne istiyorsun? Gerçi Valencia'da bir tiyatro oynadı ama yemediler bu sefer. Hadi iyisin yine. Lan oğlum, siz kim? Beni tahttan indirmek kim? Lan oğlum, ben ant içtim ant. Icardi ant içti. O kupa bu sene bizde olacak. Seneye de Şampiyonlar Ligi inşallah. Ulan o değil de Osmanlı böyle çökmedi lan. Gelen tokatıyor, giden tokatıyor. Tokat manyağına döndük anasını satayım ya. Ne oldu lan bu takıma? <sighs> Sinirimi de çektim, geliyorum şampiyonluğa doğru. Teker teker indireceğim.